Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Evet, bugün belediye binası on iki hesabımızdayız ve güzel bir süper cadı saldırısıyla sizlerin karşısında olacağım. Aynı zamanda kralımızı maxlayacağız. Elimizdeki ganimetleri eriteceğiz. Güzel bir şekilde videomuzu noktalayacağız. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kralımızı bastım, direkt bitirdim ve ilk başta kralımızı maxlayarak videoya giriş yaptım. Güzel bir şekilde giriş yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Şimdi abi görünüş bu. Max yani full artı full bir belediye binası on iki hesabım oldu artık. Şöyle abi sıra seç dediğim zaman tabii ki de seçmiyor. Ee, şöyle tek tek basabilir miyim? Basarım herhalde ufak ufak. Duvarlarımızı artık basmaya başlayacağız. Ganimetimizi full duvara harcayacağız. Çünkü A'sından Z'sine, B'sine, C'sine, K'sine, L'sine, M'sine kadar max bir köy var elimizde. Belediye binası on iki adına. Abi şu an her şeyi sıfırladım da ben köyü neyle bulacağım? Elimizde şu anda süper cadı kombinasyonu var. Ordumuz bu şekilde arkadaşlar. dört tane duvar kırıcı, iki tane pardon dört tane süper cadı, bir tane bebek ejder, bir tane kelle avcısı, beş tane şifacı ve yanı sıra bir tane normal duvar kırıcı. Klan kaleme tabii ki de yeni gelen asker olan Elektro Titan'ı aldım ve at, yeni gelen ee, evirip çevirme büyüsünü de klan kaleme eklemiş bulunmaktayım. Güzel bir şekilde saldırı yapacağız. Lakin öncesinde videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Destekleriniz bizler için çok çok önemli. Sizlerden ricamızdır. Güzel gönlünüzü, güzel kalbinizi e, videoya yansıtın arkadaşlar. Şöyle bir saldırım var. Şöyle bakıyorum abi. Bir saldırı doksan dokuzda kaldım. Şu saldırıda çok e, pis bir şekilde patladım. Orasını göstermeyeceğim. doksan dokuzların adamı olacağım yakında. Fatih'e benzeyeceğim. Her saldırı doksan dokuzda kalıyoruz abi. Süreden patladık. Yani temiz bir saldırı. İki tane de bundan sonra canlı bir saldırımız gerçekleşecek. Abi hızlı bir şekilde izleyelim. Kraliçeyi oradan gönderdim. Kraliçeyi oradan temizlik yapması adına gönderdim. Lakin şu taraftan girmemin sebebi de tekli cehennem kulesinin olmasıydı. Burayı açacağız. İlerleyen zamanlarda anlayacaksınız. Kraliçeye bir öfke geldi. Gayet başarılı bir şekilde oradan belediye binasına kadar girmeyi düşünüyorum. Kartal topunu da alabilseydik güzel olacaktı. Lakin duvar kırıcı yanlış yerde çalıştı ve şifacılar ufak ufak canlarını yitirmeye başladılar. Orası bayağı sıkıntı olacağını düşündüm. Bir öfke daha attım. Lakin şifacıları bir türlü kurtaramadık arkadaşlar. Bir yandan saldırıya başladım. Belediye binasının düşmüş olmasına rağmen tomruk fırlatıcıyı kullandım. Çünkü orada kaya, e, kartal topu vardı. Kralın özelliğini mecbur basmak zorunda kaldım. Yoksa ölecekti bir az sonra.
Ee, süper cadılar orada iş yaparken buradan duvar kırıcıyla gördüğünüz gibi açtım abi orayı. Şimdi elektro titan ve birkaç tane de e, artık dev iskelet mi desem ne desem ondan alıp diğer tarafta tekli cehennem kulesinin olduğu noktaya gönderdim ki orada biraz da olsa or-, orayı oyalasın diye. Yani orduda biraz e, düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka bir taraftan kırıp yeni bir yeni gelen büyüyle oradan o alıp oraya koymanız gerekiyor. Yani güzel bir saldırıydı lakin doksan dokuzda kalmasaydı çok da güzel olacaktı. Bomba kulesi mi kaldı yoksa inşaatçı kulübesi mi kaldı? Bomba kulesi kalmış arkadaşlar. O da çok gıdım bir can. Şuna bakar mısın? Üflesen uçacak ama yapacak bir şey tabii ki yok. Evet, umarım güzel bir e, strateji olur sizler için de. Arkadaşlar güzel bir köy buldum. Max Hero'lara sahip kendisi. E, kralı, kraliçesi Max, koruyucusu da Max. Savunmaları da bir anlamda Max'a yakın. Şöyle abi yine tomruk fırlatıcısıyla gireceğim. Alev atıcısını kullanmayacağım. E, şu şekilde bir tane duvar kırıcıyla açıyorum. Hemen arkasından bir, iki, üç, dört, beş tane şifacımı gönderip biraz beklemeye geçiyorum. Biraz temizlendikten sonra bir taraftan yine kralı gönderip tomruk fırlatıcısını göndereceğiz. Yani yüksek ihtimalle şu taraftan saldırabilirim. Çünkü o tarafta koruyucunun alteri var. Koruyucunun alteri biraz bizim başımızı ağrıtabilir. Şimdi kraliçe oradan aşağı doğru sürüklenirken biz de bu taraftan ufak ufak saldırıya gireceğiz ki zaman kaybetmeyelim. Hemen şuradan bir duvar kırıcı gönderdim abi. Kral ve arkasından cadıları gönderiyorum. Neden o taraftan gönderdiğimi anlayacaksınız. Çünkü orada o tarafa kayacak. Koruyucuyu gönderdim. Tomruk fırlatıcısını da gönderdim abi. Tekli cehenneme gidiyor, kraliçeye gidiyor, kraliçeye gidiyor, kraliçe gitmeden ah be ucunda bastım. İnşallah kurtarırız. Evet, şuradan bir adet öfkeyi abi kraliçenin özelliğini kullanmayacağım ya. Abi evet, hadi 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 kraliçe orduyla birleşti, çok güzel. Şimdi şu noktaya bir tane duvar kırıcı atıyorum. Biraz sonra yapacağımı göreceksiniz. Kraliçenin özelliği artık kullanıldı. Şurada bir koruyucu özelliğini kullanalım abi. Şu noktaya bir tane öfke, şu noktaya bir tane kelle avcısı, şu noktaya bir tane bebek ejderi gönderip şu noktayı bir donduruyorum abi. Atlatmayı da şu noktaya koyup şuradan biraz alıp şuraya getiriyorum. Şu noktaya bırakıyorum. Daha sonrasında bir tane öfkeyi şu noktaya atıyorum. Bir görünmezliği şu noktaya atıp sanırım biraz fazla kaçırdım. Vallahi biraz fazla kaçırdım. Duvar kırıcılar çöp. Ee, zehir nereye kullanacağız? Şuraya at gitsin. Üçlük geldi zaten. Abi kraliçenin ölmemesi çok iyi oldu. Kraliçe e, savaşı kurtardı diyebilirim. Klan kalesinden çıkan elektro titanı da alıp buraya taşıdım. Orada güzel işler başardık. Üçlük bu sayede gelmiş oldu. Full artı full de olmasa da köy. Yani max bir hero'ya sahip köyü üçlemeyi başardık. Gayet başarılı bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Hemen bir sonraki saldırımızla devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakalım böyle bir düzene nasıl bir saldırı gerçekleştirebiliriz. Abi böyle bir düzene saldırmak istiyorum açıkçası. Yani çok ters o bir düzen. Umarım patlamayız. Patlamamak için elimden geleni yapacağım. Abi şöyle direkt köşeden bir tane kraliçemi gönderip daha sonrasında şu noktaya bir tane duvar kırıcı ve şu noktaya bir duvar kırıcı göndereceğim. Ardından şu noktaya bir tane bebek ejder kraliçe, bu sefer biraz merkeze odaklı oynasın. Daha sonra abi şuradan ufaktan ufaktan giriş yapacağız. Şöyle bir tane deneme amaçlı bir mayın eşya gönderelim. Sonrasında bakalım kraliçe nereye girecek? Nereye gireceğine bağlı oraya doğru e, bir hamlede bulunacağız. Yalnız bu sefer köyün savunmaları biraz sağlam. E, bir önceki savunmalara göre biraz daha sağlam vuruyorlar abi. Şöyle kraliçenin özelliği gitmeden bir öfke atsam, ah be, kaçırdım. İşte bunun olmaması lazım. Şuraya hemen atlatma büyüsünü kullanacağım abi. Görünmezlik büyüsünü elime aldım. Bir görünmezlik şuna. Ana yan, yanlış yere attım. Yanlış yere. Bakar mısın, görünmezliği nereye attı? Abi saldırı çok kötü oldu. <laughs> Vallahi saldırı G G. Şimdi abi yapacak bir şey yok. Şöyle girelim bakalım ne gerçekleşecek. Şöyle geldim. Şuraya bir tomruk. Bir tane buraya, bir tane buraya. Atlatmayı iyi attık da abi. Yapacak bir şey yok vallahi. Bir duvar kırıcı, şuraya bir okçu daha göndereyim. En azından merkeze odaklı güzel bir şekilde giriş yapmamız lazım. Şu noktaya bir öfke patlat. En azından tomruk iş yapacak. Kralın özelliği şu nokta abi, koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Tam yerinde bastım vallahi. Şuraya bir dondurma, o cadı ölmesin. O cadı benim için çok önemli. Cadı benim için çok önemli abi. Evet, güzel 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 güzel. Şuraya bir zehir atayım. Hatta şurayı bir dondurayım abi. Orayı belediye, çünkü o belediye binasını alacak o asker. Şimdi abi üç gelecek gibi durmuyor ama yani elimizden geleni de yapacağız. Yani satış koymayacağız. Şimdi ufak ufak oradan iskeletler biraz daha fazla çıksa yani oradan alıp öbür tarafa koyacağım da çıkmıyor abi, çıkartmıyorlar bir türlü. Evet, şimdi mesela oradan kralı alıp iskeletlerle beraber oraya koysam çok güzel olabilir. Abi öyle yapmam lazım, süreden yiyeceğiz. Şöyle aldım. Şu noktaya koydum. Vallahi süreden yine yine patladık. Süre gitti ya. Olmadı bu. Kraliçeyi kaybetmemizin sebebi parmağımın başka yere çarpması. <laughs> Kesinlikle elimde değil. Elimde değil, parmağımda. Abi aslında üçlük gelirmiş ha. Vallahi üçlük gelirmiş, yine süreden yedik. Yani çok e, güzel girecektik. İnşallah patlamayız dedik. Patladık. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.